Nasıl yapar bunu sana? Nasıl vurur? Nasıl bir hayvan bu? Nasıl bir hayvan? Begüm. Begüm bak bir bana. Ben senin hep yanında olacağım, tamam mı? Hiç bırakmayacağım. Tamam mı?
Anne.
Vedat oğlum.
Begüm nerede?
Vedat bebeği kurtaramadılar. Ama dert etme, bir veren Allah bir daha verir. Ya o odada oğlum ama iyiymiş, iyiymiş.
Anne Begüm nerede Begüm?
Sen ne yüzle geldin buraya ya? Sana diyorum. Çık git buradan Vedat. Vedat!
Begüm. Begüm.
Defol. Defol! Defol git buradan! Vedat git. Lütfen.
Aferin oğlum. Yıllar önce abini öldürmüştün. Şimdi de kendi çocuğunu öldürdün. Aferin sana.